Siparişi var mı anne yatacağım ya? Var mı?
Ay midem bulandı.
Anne başka sipariş var mı?
Ay. Bu neydi böyle?
Anne başka sipariş ettin mi?
Hmm. Deterjan, çamaşır suyu, Dove sabun, avokadolu Dove'un şampuanı.
Çikolata.
Başka ne sipariş vermiştim unuttum. Bekarlık sultanlıktır, bana ne bundan. Derdo, iğrenç bir şey, sakın yeme, alma, çok çirkindi. Dur bakayım, gelirsen alayım seni yayına. Müsaitsen tabii. Gördün mü yerken?
Gördüm, gördüm.
İğrenç bir şey, midem ağzıma geldi. Hayatımda hiç bu kadar e, çirkin.